Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Tabii ki de adamlar da efsane olur. Ben de benimle birlikte hiç girmek istemezsiniz Brawl Stars. Ah. Evet, Muslera gol attı. Bulldozer. Evet, gol attık. Yıldız oyuncuyuz. on üç rütbe oldu bulumuz. Yıldız jetonu aldık. Sıradaki hedefim bir mega kutucuk. Arkadaşlar, kuzenim bu. Kuzenimde Sprout var. Crow da var. Ama hiçbiri bana çıkmadı. Ne kadar şanssız bir çocuğum. Neyse. O sefer de Bibi alalım.
Mister Bat wants to play. Watch it, nerd!
Ah be ya. Kaçırdık topu. Oynatacağım ben şimdi.
Somebody order a knuckle sandwich?
Bak Bibi geliyor Jesse.
You made a big mistake.
Attık arkadaşlar. Çok güzel bir anda attık.
You made a big mistake.
Sen onu bana at, ben de gol atayım. <laughs> Çok güzel yaptık. Dynamike bana bomba attı, ben de gol attım. Arkadaşlar şu anda sabah ve internetim çekmiyor. Süper.
Of, bu çok güzel yakaladı. Hadi El Primo. El Primo da gitti. Hadi hadi beyler. O El Primo çok güzel yaptı. Kim öldürdü ya beni? Hadi hadi. Şuradan geliyor bu. El Primo. Of ya El Primo. Ultinle zıplayabilirdin oradan. Gidebilirdin El Primo. Atamadık da ya. Hepsi El Primo yüzünden oluyor. El Primo olmasaydı kazanırdık. El Primo olmasa kazanırdık. Şimdi El Primo dedim, ben de El Primo'yum olsun. Dükkana gideceğim bir de. Hadi. Arkadaşlar bakın dükkanda da bunlar varmış. Neyse hadi El Primo ile girelim bir. Arkadaşlar El Primo ile girelim. Bak ilk defa efsanevi. Evet buradan geliyoruz. Showtime. Olmadı. Adam çok güzel kaçtı bizden. Darley. Benim adım El Primo, senin buradan.
Seni öldüreceğim ya. Çok gıcıma gitti sen. Ben gol atıyordum orada ya. Ne kadar bir şans. Ok gol attı. Hepsinin de ultisi dolu maşallah. El Primo. Jesse gıcık etti beni ya. Hadi Spike. Spike ben alacağım. Gitti. Evet. Arkadan baskı çok güzel, çok güzel. Ha. Bence onlar yani. Ha, attık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Onu atmasaydık yenilebilirdik. Şuradan gidelim. Allah olmadı. Nasıl kaçırdık arkadaşlar biz onu? Çok fena kaçırdık. Uzatmalara gireceğiz. Çok güzel. İlk uzatmalardayız. Allah, Allah, Allah olmadı. Allah, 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 Allah olmuyor. Uzatmaları kazanmalıyız. Hah, kazandık arkadaşlar. Gerçekten kazandık. Oh be arkadaşlar, kazandık. Ama çok çekişmeli bir maç oldu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Sandığı da hemen açalım. Bugünkü video buraya kadar.
Belki bugün bir tane daha video yollayacağım. Bugün bir tane daha video yollayacağım arkadaşlar. Neyse. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hmm. Benle oynamak isteyenler bana arkadaşlık isteği atıp e, buradan ben ha, hep oynuyorsanız beni görüp benle oynayabilirsiniz arkadaşlar. Neyse. Bir dakika. Şunu da deneyelim. Arkadaşlar ben bunu çok istiyorum Crow'u. Ama çıkmıyor. Bak. Çok güzel zehir atıyor. Kuzenime çıkmış, bana çıkmıyor ya. mister P de ama bana çıktı. Öyle bir güzel yanı var. Ha, kokoreç. Kokoreç. Neyse arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.